El Kuddüs, Es-Selam, El Mümin, El Müheymin, El Aziz, El Cebbar.
Çoğunu bilmeyeyim, hiç bilmeyeyim. Yasin'i bileyim.
Eskiden de şiir okurdun ya. Unuttun iş.
İyi?
Şiirlerini unuttun. Hani ilkokulda okurdum diyordun ya şiirlerini. Unuttun onları.
İçini bileyim mi canım?
Neyi hatırlıyorsun hatırlayla mı desin?
Yirmi üç lisanı bilirim.
Hani, hani sen öyle desen bir okurdun ya. Bize gelir okurdun ya desi. Oku öyle bir desi.
Bu vatan kimin diyor.
He, oku bakayım.
Onları bilirim he.
He oku bakayım. Nereden bileyim?
Kiminmiş bu vatan? Hadi bakayım söyle.
Geçen aklıma bir şey düştü. Burada içeride yalnızdım, verdim aldım vallahi.
Ne? Şiir mi?
Yok.
Bu vatan kimin
Verdim aldım.
Neyi?
demiş.
Derdimi kime dökeyim, yeşil otlarımı dökeyim ya Rabbi diye.
Hatice oturur musun?
Verdim aldım.
Ağladın mı? Şunu alsın.
Ee.
Bülbüle dur.
Teşekkür ederim.
Bülbül doldur şimdi.
Ne alıyorsun?
Ne dedin söyle bakayım dedi.
Hı?
Nasıl söyledin söyle bakayım.
Suyumuzu alabilir miyiz?
Söz olarak söyle.
Birgülcük teşekkür ederim.
Ne, neyi?
Derdimi kime dedim diyorsun ya, verdim aldım diyorsun ya, söyle bakayım.
Avradın eskilerini aklına düşüren.
Evlerinin önünde yeşil bıtırak, gel hele sevdiğimde biraz oturak.
Hmm.
Gördü.
Anayın babayın gönlü yoksa gider hükümetten emir getirek.
Hı.
Neydi daha? Evler yaptırdım da bir uçtan uca, yatmadın içinde üç gün üç gece.
Hı.
Kurbanlar keserdim ayarım geldiğin gece.
Oh.
Beni de götür ayarım çektirmedin.
Hı.
Oh.
<laughs>
Bunlar da eskiden kalma o zaman.
Var mı başka manilerin desi? Varsa söylesen desi.
Evlerinin önünde sağın yolunda üç güzel sevdim de on beş çağında mı diye. Aklıma ne düştüyse onu konuş. <laughs>
En iyisi.
Geçen ağladım, niye ağladım diye. Kadın aklıma düştü. Öyle aklıma bir şey kadın geliyor da.
<laughs> Onda kaldım da var.
Evini kime güvendin de gittin kadının. Çocuklarını kime attın da gittin kadının. Gün görmeyen diyem sürmeyen kadının. Çocukların seni bekliyor kadınım diye verdim aldım, verdim aldım, verdim aldım.
Bak hepimiz öyle olacağız. Herkesin çocuğu var, herkes aynı olacak. Sırayla.
Öyle.
Daha biz de yaşlandık, ne var?
Aynı dedim. Ben sizden ne yapayım?
Hı.
Ben biraz daha yaşlandım.
Ya. Vallahi şimdi genç yaş e, hiç fark etmiyor. Eceli gelen gidiyor.
İrahına bak, geldi yirmi üç Nisan.
Bak bak nasıl hatırlıyor.
Sokaklar bütün bayrak, meydanlara birer taç, şöyledir. <laughs>
Bugün yirmi.
Geldi yirmi üç Nisan.
Yemin.
Bu vatan kimin toprağın kara bağrında sıra
Yatan.
Sıra dağlar gibi duranlarındır.
dağlar gibi duranların diyor. <laughs> Unutmuşsun.
İyi bak ha.
İstiklal Marşı'nı biliyor musun?
Maşallah görüyor musun? Zeka da var bak.
Unutmuşsun kız.
İstek, İstiklal Marşı'nı biliyor musun teyze?
Okumuyor, okumuyor.
Yok bu altını biliyor. <laughs> En altı. Bu dört kıtasını biliyor kız.
O da bir zeka bir gün.
İstiklal Marşı'nın hangisini biliyorsun?
Teyzem okurken bu ezber yapmış.
Korkma sönmez.
Ha.
Değil mi?
İstiklal Marşı dalgalan sen de şafaklar gibi.
Teyzem okurken Peçete var mı? Peçete getirmem yani.
Şu anneannesine veriyor.
Mutfaktan peçete.
Estağfurullah tövbe gene. Acık da ağlayınca gülmek lazım.
Doğru.
Öyle tabii.
Ağat da kötü, gülme de çok, gülme de kötü de.
Ortasını bulacak.
Gülmeyince de adam olamaz. Şey gülerekten ağlar kız. Durarlar kime de kız?